Sosyal medyada yaptığı lüks paylaşımlarla dikkat çeken Dilan Polat ve eşi Engin Polat hakkında soruşturmalar devam ediyor. Vergi kaçırma iddialarıyla gündeme gelen çiftin mal varlıklarına el konulduğu ifade edildi.
Yani bu süreç tamamen Dilan Polat'ın şahsı ve eşiyle ilgili bir süreç. Onları ilgilendiriyor tamamen.
Öte yandan Türkiye genelinde Dilan Polat ismiyle yüzden fazla güzellik merkezi hizmet vermeye devam ediyor. Dilan Polat firmasının Bolu'daki işletmecisi de hizmet veren şubeler arasında. Şube işletmecisi Mehmet Ali Demirbilek yaşananların işletmesine olan etkisini anlattı.
Yani bu süreç tamamen Dilan Polat'ın şahsı ve eşiyle ilgili bir süreç. Onları ilgilendiriyor tamamen. Ee, işlerinin başındalar. Ee, daha da güçlü geliyorlar. Ee, hukuk devam ediyor yani hukuk e, durmuyor. Hukuk işliyor. İnşallah bu süreçten e, istedikleri sonuçla çıkacaklar.
Markanın kendilerine değer kattığını ifade eden Demirbilek, iki hafta içerisinde sorun kalmayacağının altını çizdi.
Yani bizi etkileyen bir nokta yok. Dilan Polat bize çok e, katma değer kattı. Biz Dilan Polat'la bu yolu yürümekten e, mutluluk duyuyoruz. İki hafta sonra her şey unutulacak. Kaldığımız yerden biz devam edeceğiz. Şu anda zaten olumsuz bir şey de yok bizim şubemizde ve diğer şubelerde de aynı şekilde. Yani biz en kötü senaryoyu hiç düşünmüyoruz. Hep iki hafta sonra her şeyin düzeleceğini düşünüyoruz şu an için.
Dilan Polat'ın iyi bir insan olduğunu işaret etti.
Kendisi e, ekranda göründüğünün arka tarafı var bir de. Dilan Polat gibi ben e, bir insan hiç tanımadım. Bu kadar iyi niyetli, iyilik meleği bir insan hiç tanımadım. Herkes insanlar gördüklerini yorumluyorlar. E, olaylara nereden baktığımız da çok önemli tabii burada. E, biz farklı bir noktadan bakıyoruz. E, çok iyi niyetli bir insan, e, çok yardımsever bir insan. E, aynı şekilde devam edecek.